Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölümdeyiz. Daha önce Ümraniyespor'un başına geçmiştik. Ümraniye'mizle, Tomalarla birlikte zafere koşacağız. Taktiğimiz bu şekildeydi. Bir savunma arkası koşucu forvet, bir tane oyun kurucu kanat, bir tane kanat forvet, bir tane ofansif orta saha, bir tane savaşçı orta saha, bir tane iki önlü orta saha. Ne kadar çok oyuncumuz var ya. İki tane hücumcu bek. Bunlar da savunma yapsın işte, ne bileyim. Abdülsamet sakalın güzelmiş lan. Gidişat kötü olursa da yandan birilerini oyuna sokacağız artık, bilmiyorum. Bizden önce takım 3 tane hazırlık maçı yapmış. Kırşehir'i 3 atmışız herhal. Esenler Erokspor. Lan böyle bir takım mı var? Berabere kalmışız. Fatih Karagümrük'e yenilmişiz. Süper Lig takımı sonuçta olabilir. Şimdi Akhisar'la maçımız var ve ilk maçımız ve direkt maç günü geldi sayılır. Burada bir disiplin yönetmeliği var. Oyunculara ne tür cezalar vereceğiyle ilgili. İşte antrenmana çıkmazsa ne kadar maaşı kesilsin falan. Ben seçimi yardımcılarıma bırakıyorum. Maç öncesinde kendimizi takımımıza tanıtmamız isteniyor. Takımla bir konuşma yapacağız. Oğlum ne kadar kalabalık biliyordum ama insan bir garip hissediyormuş. Merhaba arkadaşlarla açalım lafı. Herkes olumlu. Ne kadar iyi bir takım bu ya. Hoş geldiniz bla bla bla. Tabii ki hoş geldik. Hele bir iyi oynamayın. Siz de hoş gidersiniz.
Pow.
Biraz daha bir şeyler söyledim. Gene mutlu oldular. Kısa ama verimli bir konuşma. Herkes hoşnut. Özgüveni arttı. Ne dediysek anlamadım. Ayrıca sen Türkçe bilmiyorsun. Hayırdır? Bir yandan da antrenörlerimizi işe alıyoruz. Cem Bağcı, senin kelini öperim. Kondisyon antrenörüm. Muzaffer Çaylı, resmi yok. Belki de zenci. O ne lan? Zenan Usçupliç. İyiye benziyor, bilmiyorum. Bir de Istvan Beregi. Lan ne garip isimlerle adam almışız ya. Neyse, ekibime iyi baksınlar da gerisi önemli değil. Şükürler olsun ya Rabbi, iyi bir isim. James Smith. Oğlum bu ne ya? Taner Alpak. <laughs> Kaypak gibi. Bir de resme bak ya. Bu nedir? Tövbeler olsun. Şimdi ilk maçımıza çıkacağız. Bu bir dostluk maçı. O yüzden rakip analizi yapamıyoruz. Yapmak da istemiyoruz. Sadece bir maçlık bir <laughs> görelim bakalım neymişiz. Her maç bu şekilde taktiğimizi değiştireceğiz mi diye soracaklar. Değiştirmeyeceğiz. Bir görelim bakalım nasıl 11 kurmuşuz. Burada da rakip ekranı var. Rakibin oyuncularına özel önlemler alabiliyoruz. Şu an hiçbir şey yapmayacağım. İlk maç, ilk heyecan. Maç öncesi oyuncularla böyle bir konuşma yapıyoruz. Bazen Fatih Terim gibi olacağız. Bazen Sergen Yalçın gibi sigara yoklayacağız falan. Sahaya çıkın çok iyisiniz falan diyelim. Hiç tepki vermediler lan. Hiçbir yazı çıkmadı. Sadece defanslara konuşayım. Yumruğumu sıkayım şöyle. Sahaya çıkın ve niye bu takımdasınız gösterin. İyi lan, iki kişi memnun gözüktü. Oğlum siz her zaman ilk 11'desiniz. Kavare adamım ya abi. Orta sahalardan tepki yok. Sizi ortadan yana alacağım. Forvet'ten de tepki yok. Zaten gavur yani. İkinci yarı Thiago Çukur'u alırız. Maç başladı, çok heyecanlıyım. Hemen bir kamerayı ayarlayayım. Kamerayı bu şekilde ayarladım. Belki ileride değiştiririz. Yukarıdan herkesi görüyoruz. Bizim oyuncuların isimleri de yazıyor. İstersek şunları da aç kapa yapabiliyoruz da rakibi boş ver. Biz kendi oyuncularımıza bakalım. Bu sol tarafta istatistikler var. Kaç şut attık, kaç şut yedik falan. Valla dakika 6 toplu oynama %73. Taktik şimdilik tutuyor gibi ilk 6 dakika için. Defanstan kısa pasla çıkıyoruz. Taktiğimiz işe yarıyor gibi şu anda. Ve koçum Kavare hemen nasıl pas attı ya? Emrecan kanat oyuncumuz. Kötü bir pas Emrecan. Emre Kaplan sol bekimiz. Gene Emrecan. Puh! Defanstan taçla çıkacağız. Nasıl oluyorsa ya. Taçla forvete yani. Vallahi forvet hemen top kaybetti. Hiç hoşuma gitmedi bu iş.
Yani şu an için mutluyum. 13 dakikada top hala bizde gözüküyor. Şu an için taktik tutuyor gibi ve Akhisar boş takım değildir herhalde. Bir yan top kullanacağız şimdi. Ortaya geldi. Glumaç dışarı attı. Bu arada stoperlerimiz uzun. Mustafa'nın boyu 1.90. Glumaç'ın boyu 1.94 iyi. Zıplaması 16, kafa vuruşu 16 iyi. Vallahi Glumaç yani 6 gol atması lazım bu sene kafayla. Şimdi onlar oyun kuruyorlar. Uzun oynamaya zorladık. İleride bastığımız için top bize geldi. Bu arada Kafi sarı kart yemiş. Bu bizim savaşçı orta sahamız. Ölümüne dalıyor böyle yani. Nerede top görürse koşuyor. Erken sarı kart kötü olmuş. Şöyle bir şey yapacağım. Oyuncu talimatları. Savaşçı orta sahadan merkez orta sahaya çekiyorum. Normal orta saha oyuncusu gibi. Burada müdahalelerde sertliği azalt var. Bu sayede kırmızı kart yeme olasılığını düşüreceğim. I am Jose Mourinho. Ulan her an kırmızı yiyebilir gibi hissettim ha. Şom ağzımı açtım ya. Şimdi defansta oyun kuruyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli top çeviriyoruz. Güzel geldik. Emrecan yaz onu. Direkten. Ya bu Emrecan'da vallahi sıkıntı var ya. Zaten Can ismi eklenince gıcık oluyorum abi. Emre koy. Bir kez daha kontraya çıkar mıyız peki? Emre Demir hadi koçum. Gene Emrecan, Allah'ım çıldırıyorum ya. Pasa bak. Oyundan mı çıkarsaydım acaba? Top yine bizde, sağ kanattan geldik. İyi oynuyoruz bence. Top bizde, ataklar bizde. Kavara koçum benim bak. Emre Demir ya. Fenerbahçe loserlığı var. Korner kullanıyoruz şimdi. Onur açtı ortayı ve Glumaç'ın ilk golü. Ben size söylemiştim. Glumaç'ın ilk golü. İlk gol geldi. Kaldı 5 gol. Dakika 32 rakibimizin şutu yok. %43 top oynama. Kaleye yaklaştırmadık bile. Kesin şampiyonuz bu sene. Bir korner daha. Glumaç'a, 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 Glumaç'a. Kontra mı yiyeceğiz ya? Aferin Kafi. Emrecan vurma. Emrecan sen vurma. Emrecan. Emrecan. Can Emre. İlk yarı bitti şimdi. İlk yarı sonunda soyunma odasında gene bir konuşma yapabiliyoruz. Genelde asistanımızın da bir önerisi oluyor bunu söyle diye. Gazlayıcı bir şeyler söyleyelim. Tepki yok. İyi ki 2 gol değil bir gol öndeyiz yani. Pozisyona başlayacağız gibi. Free kick Emre vurdu. Az farkla dışarıda. Hay Allah'tan iyisiniz dedik. Aa, direkt 7 dakikada 8 dakikada 3 tane şut attı adamlar ya. Bunların bir yerleri kalktı, oyuncu değişikliği yapalım. Emrecan özellikle seni çıkaracağım oğlum. Biraz Rafa Silva'ya benziyorsun ama biraz. Bu arada Emre'nin yerine Hasan'ı aldık. Hasan'ın şöyle bir güzelliği var. Emre ofansif orta sahaydı. Bu çocuksa oyun kurucu. Onur'u çıkardık. Burada Boali'yi aldık. Boali hücum oyuncusu. Yani direkt oyun kurmayacak. Oyun kurmayı Hasan'a verebileceğiz. Böyle bir güzel değişiklik şansımız var. Yalnız alayını değiştirdim abi. Bir tek kaleci aynı kaldı. Onun da tipini beğendim. Yine defanstan oyun kuruyoruz. Bakalım nasıl bir build up yapacağız. Mustafa geveleme oğlum. Ver pasını işte ya. Diniev attı pasını. Boali geçer mi? Geçmez. Oğlum Nehir diye kaleci mi olur lan? Kız mı bu? <laughs> Dikti ve top gene bizde. Bakalım nasıl bir atak yapacağız. Siraçan da güzel isimmiş bu arada. Popov hadi koçum benim. Popov ne biçimsin ya?
Abi çocuğa sövdük de çok iyi orta şey yaptı ya. Popov'u sövdük ama yani iyi işler yaptı. Siraçan da gözüme girdik bir iyi bir orta açtı. Melih'in kafasına top direkten döndü. Thiago Çukur. Abi Türk oynatacaksın işte. İyi gidiyoruz vallahi, memnunum şu an. Abi dediğim anda gol mü yiyeceğiz ya? Gol atarlarsa gerçekten üzülürüm bu arada ya. Baksana direkt atak yedik. Ben iyi bir şey söyleyince atak mı yiyeceğiz sürekli ya? Yapmayın. Yapmayın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bileğimiz bazen bükülür. Allah'tan hazırlık maçı. Yalnız bir gol yedik hemen takımı satacağım neredeyse. Aha kontratak. Melih o ne biçim vuruş ya? Yine oyun kuruyoruz. Bu oyun kurma işi bence bize oturdu. İyi analiz yapmışız gibi geldi. Savunmada ayaklarımız fena değil. Oyuncularımız boşa kaçıyor. Pas yetenekleri vesaire iyi gibi. Dediğim anda top kaybı geldi ya. İnanılmaz. Ve kontra yedik abi. Şaka mı bu? Abi konuşmayıp sadece izlemeliyim galiba. Yani yapacak bir şey yok. Heyecan olsun yani. Hocam yedekleri oyun aldık o kadar yani. Bilerek yaptık aslında. Bir heyecan var. Yalnız bir sıkıntı var. 22 şutumuz var. 3 isabetli. Bu konu biraz can sıkıcı. Bir şeyler düşünmemiz lazım. Ama topla oynamamız iyi. Duran toptan golü mü yiyeceğiz gene bakalım. Aa, kontraya çıkıyoruz galiba. Hadi Hasan. Sür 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 sür. Abi çok iyi çıktık. Bu halde iş var gibi hocam. Hızını beğendim bu arada. Hasan vur. Gömçür. Melih sen gömçür. Hocam nasıl offside? Hocam nasıl offside? VAR'a da gidemiyoruz hazırlık maçı. Neyse şimdi atarız ya. Hasan sen bir daha oyna. Siraçan aldı topu. Popov vurur mu? Abi dediğim anda top kaybı. Yine oyun kuruyoruz savunmadan. Popov da iyi gibi sanki. Ben yedeklerimizi de beğendim bu arada. Yaptı ortayı. Vurur. Thiago vurur ona. Çok güzel be Thiago. Pivot santraforun güzelliği. Topu çok güzel indirdi. İşte bir önceki forvet koşucu olduğu için bu tarz bir asist yapması çok zor. Thiago uzun boylu pivot olduğu için topu indirdi ve Hasan da tamamladı. Çok güzel. Dediğim gibi yıl içinde Thiago'yla gavur forveti yer değiştireceğiz. Top yine bize geçti şimdi. Takım açıldı ya. İki söylendik burada. Bu hale aç ortanı yap bir asist daha koçum. Siraçan açtı ortayı. Hasan! Hasan! Ah Karabasan. Yine top kaptık ileride. Bence ileride iyi basıyoruz. Önde basmanın yararları. Taktiğimizde önde basma vardı. Melih çok iyi pas. Baoli'den çok ne yaptın abi? Ne bu? Ya Nehir diye kaleci mi olur abi Allah aşkına? Yeneceğimiz baştan belliymiş. Derken top kaybettik gene mi? Hah. Top bize geçti Allah'tan. Yine oyun kuruyoruz. Diniev de Azeri oyuncumuz bu arada. Selam olsun. Melih'ten Hasan'a. Hasan da gözüme girdi gibi bu arada. Diniyev'den çok iyi pas. Melih indirdi. Hasan plaseyi vurdu.
Çok güzel hareket Hasan. Son bir atak şansımız olabilir. Yine oyun kuruyoruz geriden. Bazen bu oyun kurmayı biraz hızlandırabilirim. Hızlı gol bulmamız gereken maçlarda. Ama Hasan, bakın dedim ya size, Hasan nasıl oyun kurucu? Çoğu hatan oyun kuruculuğunu Hasan yaptı. Melih'ten bir gol daha mı gelir? Sol beke verdi pası. Sol bek de güzel vurdu bu arada ama maalesef. Ve ilk galibiyetimizi alıyoruz. Maç bitti. Bravo çocuklar. Toplu oynama %67. Benim için önemli olan bu. %88 pas isabeti. Çok iyi. XG'miz de 3.64. Yani gol beklentimiz rakip takıma göre çok daha iyi ki yedeklere oyuna soktuk. Gene soyunma odasındayız ama <laughs> soyunuyor bunlar da ya. Beklediğim performans buydu değil mi? Artık sevinin yani. Tabii maç bitti ya, tuzları kuru abi. Kazandık tabii. Hepsi çok mutlu gözüküyor. Hadi devam. İlk maç ilk galibiyetti. Güzeldi ama Eyüpspor'la ayın 12'sinde maçımız var. Bir hafta sonra ve lig maçı. Bakalım başlayacağız. Ya Arda Turan sen Shakhtar'dasın. Şu oyunu bir güncelleyin ya. Aslında güncelleme yamaları var da kurmak istemiyorum. Arda'nın meyilli oldukları taktik oynar falan filan. Gazetecinin boğazına yapışır, krampon fırlatır falan yok mu acaba? Abi Caner Erkin kaptanları ya. Al. Sürekli orta açacak şimdi var ya. Orta yapması da iyi. Caner'e iyi bir önlem almamız gerekebilir. Emrah Urtekin fizyoterapist takımımıza katıldı. Kahvede 101'den kalkmış gelmiş gibi. Ve Arda Keskin yeni asistan menajerimiz olacak. Nevzat Barman spor bilimcisi. Ürkütücü. Takım kaptanı seçeceğiz. Glumaç'ı seçmeyi düşünüyorum. Diğerini Serkan'a vereceğim. Glumaç daha çok mutlu olsun ki daha çok kafa golü atsın. Resme baksana abi. Kafadan yani. Bak kafadan diyorum. 6 gol atması lazım bu adamın ya. Kafadan bak. Abi sakatlıkla başladık. Yedek sağ bekimiz Popov. Ayak bileği dönmüş. Ne zaman döndü? Nerede döndü? Nereye döndü? Kime döndü? 1-2 ay sahalardan uzak kalacak maalesef, bu bizi üzdü. Allah'tan Kavare zenci. Adamın dibi. Bu sezon maalesef transfer yapamayacağız bu arada. Maaş bütçemizde ekstra 51.000 euro var yıllık. 51.000 euroya ben bile oynamam. Ama şöyle bir güzellik var. Altyapımızda Atalay Babacan var. Emre'nin yedeği olabilir gibi duruyor. Aslında Hasan da kötü değildi orada ama Emre'yi A takıma geçireceğim şimdi. Şimdi Eyüpspor maçı geldi ama bu bölüm burada sonlandırıyorum. Kısa olsun çünkü Eyüpspor'u detaylı inceleyip bir taktik yapacağız. Çok kısa sürmeyebilir. Bu bölüm burada bence yeterli. Hazırlık maçı yapıp kazanmış olduk. Ve takımımızın uyumunu görmüş olduk. Diğer bölümde heyecanlı bir şekilde Eyüpspor'a karşı, Arda Turan'a karşı kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Diğer bölümde görüşmek üzere.